Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir cilt maskesi tarifi vereceğim. Cildimizdeki sivilceleri, lekeleri, siyah noktaları, koyu cilt halkalarını, kırışıklıkları, gözaltı morluklarını yok edecek, kolajen üretimini destekleyerek antioksidan sayesinde yaşlanmayı önleyecek ve gerçekten tonik etkisi gösteren harika bir cilt bakım kürü. Maske demeyelim çünkü sıvı halde bulunuyor ve cildimizde çok fazla beklemiyor. Tonik diyebiliriz arkadaşlar bunun için ya da temizleme suyu da diyebilirsiniz. Cilt temizleme suyu. Her akşam yatmadan önce makyajınızı temizledikten sonra bunu da cildinize pamuk yardımıyla uygularsanız gerçekten taptaze, pürüzsüz, bebeksi bir cilde sahip olacaksınız. Ve gerçekten cildinizdeki kırışıklıklar, lekeler yok olacak. Harika, pürüzsüz bir görünüme kavuşacaksınız. Şöyle yaklaşık yarım su bardağı kadar soğuk suyun içerisine arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadar nane ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Üzerini kapatıyorum ve bir gün boyunca bekliyorum. Bir gün boyunca bekledikten sonra bu nanenin tanecikli yapısı yavaş yavaş suyunu salarak arkadaşlar tamamen bir kıvam oluşturacak. Biz de bu sefer bunu süzeceğiz. Yani o tanecikli yapıyı süzeceğiz. Homojen bir kıvam elde edeceğiz. Bunu da pamuk yardımıyla cildimize her akşam uygulayacağız. Bunu yaptıktan sonra cildinizi yıkamanıza gerek yok. Çünkü zaten içerisinde herhangi bir zararlı madde yok. Nane gerçekten cildinizi güzelleştirecek, ferahlatacak. Sizlerin sağlığı ve güzelliği için kullanması gereken bir ürün arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.